Malatya'da kuru kayısı ihracatımız hız kesmedi. Belki Türkiye'de kuru meyve grubunda da hala kuru kayısı ihracatı gündemdeki en önemli yerini koruyor. Mayıs ayında da 5000 ton civarında bir ihracat gerçekleştirdik. 4957 ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik ve bununla beraber de 30 milyon 686 bin dolar gelir de hem ülke ekonomisine hem de Malatya ekonomisine getirmiş olduk. Tabii Deprem bölgesindeki iyileştirmeler arttıkça bölgedeki özellikle yapısal, sosyal hayattaki iyileştirmeler de yerinde uygulamada iyileşmeler gerçekleştikçe de kayısı ihracatımızdaki özellikle istihdam, personel yerleştirme, onların personelin özellikle hizmet verdiği alanlardaki iyileştirmeler de yerine getirdikçe de bu alanda da şu anda ciddi anlamda kayısı ihracatında problem ve sıkıntılarımız da ortadan kalkmış oluyor. Dolayısıyla Mayıs ayında da gerçekten geçen yıla da oranla baktığımız zaman hem miktar olarak önemli miktarda bir artış söz konusu. Geçen yıl kuru kayısı ihracatımız 3561 tonken 19 milyon 963 bin dolar gelir elde etmişiz 2022 yılında. 2023 yılında hem miktarda artış 4957 tondan 30 milyon 686 bin dolar da gelir elde etmişiz. Bunlar tabii çok sevindirici rakamlar. Bir taraftan mevcut stoklardaki 2022-2023 yılında elde ettiğimiz ürünün ihracatı devam ederken bir taraftan da şimdi yeni sezona hazırlık yapıyoruz. 2023 yılının ilk 5 ayında, Ocak ayından bu yana da 5 aylık ihracat rakamlarımız gerçekten çok sevindirici. İhracat gelirlerimiz de çok sevindirici. İlk 5 ayda 31.115 ton kuru kayısı ihracatında gelir elde etmişiz. Bununla beraber de 169 milyon 582 bin dolar da karşılığında döviz elde etmişiz. İnşallah bu tabii ilk 5 aylık rakamlarımızı 7 ayın tamamında, Temmuz ayının sonunda inşallah 40 bin tona yaklaştırmayı, 40 bin tonla kapatmayı düşünüyoruz. Bu 40 bin tonla kapatınca da tabii toplamda 12 aylık ihracat gelirlerimizden de özellikle bu yıl artık 450 milyon doların üzerinde kapatmayı planlıyoruz.